Karan, Ümit Karan, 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 Ümit Karan gol pozisyonu, Ümit vuruyor ve gol! Gol! Ümit Karan attı. Roma karşısında Galatasaray 1-0 önde.
Sonra da İtalyan televizyoncuların göstermek zorunda kaldığı sarı kırmızılı taraftarın sevinç görüntüleri.
Ümit attı golü. Galatasaray Roma karşısında 1-0 öne geçiyor. Ümit'in attığı gol.
Geçen yılın İtalya şampiyonu bu sezonunda lig lideri yediği gol karşısında şaşkındı. Tribünleri dolduran binlerce İtalyan taraftar bir anda sessizliğe büründü. İlk yarı Galatasaray'ın 1-0'lık üstünlüğüyle sona erdi. Roma beklenmedik mağlubiyetin hırsıyla çıktı ikinci yarıya ve 52. dakikada Cafu topu Galatasaray'ın kalesine gönderdi.
Aldair uzun oynadı. Savunmamızda bir anlık hata. Cafu top ağlarımıza gidiyor. 1-1. Sizi terk etti ve 30 yaşındaki Cafu sol tarafa çevirdi.
Sonrasında Roma beraberliği galibiyete çevirebilmek için her şeyi yaptı.
Orada Hasan ince bir hareket daha Hasan'dan.
Kelimenin tam anlamıyla saldırdı ama sarı kırmızı surları aşamadı.
Sarhoş Galatasaray karşısında ortaya hiçbir varlık koyamıyor. Galatasaray Roma Olimpiyat Stadı'nda istediğini alıyor 90 dakikanın sonunda. Tekrar sizlerle birlikte olacak.
İşte bu sonucun verdiği hırs ve öfkeyle utanç görüntüleri başladı.
Evet, tam veda ederken sizlere bu arada iki takım futbolcular arasında kavga var. Capello orada Lima'nın yanında. Lima Türkiye'de ekmek yemiş bir futbolcu. İki takım futbolcu arasında yaşanmıştı.
Roma'dan inanılmaz görüntüler yansıyordu kameralara.
Şimdi kavga devam ediyor.
Futbolcusundan yöneticisine, taraftarından teknik adamına kadar Galatasaray adeta linç ediliyordu.
Orada yumruklaşma devam ediyor. Dikkat etmek lazım. Bu tip olaylara vermemek lazım. Biz istediğimizi aldık Roma'dan. Bir puanı aldık. Bir puanla çıktık. Arif de orada.
Yaşananlar saniye saniye star ekranlarına gelirken Galatasaray'ın futbol şube sorumlusu Abdurrahim Albayrak'ın feryadı da yansıdı kameralara.
Bülent Korkmaz.
Avrupa'nın ortasında canımızı zor kurtardık. Şu anda daha kurtarmış değiliz. Dışarıya çıkamıyoruz.
Bizi linç etmek istediler. Üç tane futbolcumuz içeride şimdi şoklanmış.
Roma takımının ve İtalyan polisinin saldırılarında Galatasaraylı futbolcuları koruyabilmek için canını dişine takan Abdurrahim Albayrak çaresizlik içinde işte böyle haykırıyordu.
Bülent Korkmaz. Takım kaptanı orada.
Ve Türkiye bu inanılmaz